Destur! Osman Bey!
Selamun aleyküm. Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
Fethin kutlu olsun Osman Bey.
Var olasın, var olasın. Sizler de var olasınız beyler. Var olasınız. E haydi buyurasınız. Kite Kalesi yapacak olduğumuz fetihlerin ilkidir. Bundan sonra Atranos'a yürüyeceğiz. Ve inşallah Atranos'u aldıktan sonra Bursa, İznik ve Geyve. İnşallah onlara bir adım daha yaklaşacağız. Zordu ya. Epey zordu. Ama zor günde bizim yanımızda olan elbette mükafatını alacaktır. Şimdi herkese iyi işitsin. Kite Kalesi ve civar mevkiler bundan gayrı Gündüz Bey'indir. Boran,
Rabbim layığıyla hükmetmeyi nasip etsin inşallah.
İnşallah. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurasınız, buyurasınız. Afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mehmet Bey. Atanın sözünü tutup sen de bizim ardımıza durdun. Var olasın. Bundan gayrı seni bizden ayırmayız.
Eyvallah.
Gonca kızım, sen de evladım Alaaddin'in canını kurtardın. Var olasın, var olasın. O yüzden bundan gayrı seni de kızımdan ayırmam bilesin. Herkes de böyle bilsin.
Kim olsa aynını yapardı Osman Bey.
Bahada candan ötesi yoktur kızım. Kimse aynını yapmazdı. Sana bir can borcumuz vardır.
Goncam yüreklidir. Gerekeni yapmıştır. Biz de bu sebepten ardınızda durduk. Bizi düşmana galip getiren yürektir. Siz gaza deyin, Germiyanoğlu Mehmet Bey her daim ardınızda olacaktır.
Eyvallah. Eyvallah. Haydi o vakit. Cerkutay'a da haber veresiniz. Hayır, onu affettim. İster bizim yanımıza gelsin, ister Germiyan'ın yanında vazifeye devam etsin. Şimdi sıra geldi Solgur Ağa'ya.
Buyurasın beyim.
Solgur Ağa, fetihteki payın büyüktür. O yüzden payen de büyük olacak. Sen de hudutlara, yeni hudut karakolları yapacaksın. Geçenleri, kervanları hepsini sen kontrol edeceksin.
Vazifem canımdan ötedir beyim. Buyruk sizindir.
Var olasın, var olasın.
Mülkler alındı. Vazifeler dağıtıldı. Boran,
Beyim.
vur bakalım kopuzun teline.
Buyurundur beyim. Bismillahirrahmanirrahim. Girdiğinde 20 yaşına, muştu geldi kutlu düşüne, cümle zalimlerin başına, saklı bir dev gibi Osman Bey. Harcı edebalının harcı, kahrolsun kafirlerin burcu, Ertuğrul Gazi'nin övüncü, başka bir yiğittir Osman Bey. Hey hey, baş eğdirdi nice soylara. Hey hey, gök aradı kızıl tuğlara, vurdu pençeyi zalimlara, kara bir kurt gibi Osman Bey. Vurdu pençeyi zalimlara, kara bir kurt gibi Osman Bey. Boz yeleli doğru atlarla, güçlü zırh pusatlarla, tunç yürekli yiğit alplarla, yazdığı bir destan Osman Bey. Mazlumlar inlerken kahrından, topraklar sarsıldı çağrından, çıktı bir devlet tabarından, görklü bir yurt gibi Osman Bey. Hey hey, baş eğdirdi nice soylara. Hey hey, Gök aradı kızıl tuğlara, vurdu pençeyi zalimlara. Kara bir kurt gibi Osman Bey, vurdu pençeyi zalimlara. Kara bir
Osman Bey!
Baba! Gündüz Bey!
Alın şunu.
Ayaz, Yağız, alın.
Gündüz Bey, Gündüz Bey, Gündüz Bey. Nerede yara? Alaaddin. Bak evlat. Bakarım bak. Bakarım. Bak. Kalenin her yerine bakarsınız. Gerekirse her yeri yakın. Bir tane açtı istemem. Haydi!
Sıcak su getirin. Hançer kızdırın haydi.
Gündüz Bey. Dersin. Hiç merak etme. İyi olacak. Sık dişini. Hele sıkasın dişini. Hele sıkasın.
Canı veren de Allah, alan da Allah. Şimdi burada can veririm. Takdiri ilahi. Ama bana bir söz veresin Osman Bey.
Diyersin.
Benim erkek varisim yoktur. Gözümün arkada kalmaması için, devletin ve kayının ikbali için, nenen Hayme ananın hatrı için, Elçim Hatun'la oğlun Şehzade Orhan'ın evlenmesine müsaade edesin.
Gündüz Bey, hele dur. Daha dur. Kızın Elçim Hatun'un mürvetini göreceksin. Kızın Elçim Hatun Orhan'la birlikte Kayının birliği için evlenecekler.
Ayma Ana da dağılan Kayı Obası'nı birlemek isterdi. Allah'ın izniyle bu bize nasip olacak.
İnşallah.
Göreceksin. Öyle bir toy yapacağız ki cümle Türkmen obası bizim ardımızda toplanacak. Ama sen de ardımda olacaksın. Benimle birlikte cenklere gireceksin. Hiç merak etme. Sen sağ olacaksın. Ama karşımızdaki hiç kimseyi sağ koymayacağız.